Merhabalar sevgili dostlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizinle on dokuz Kasım Cuma gününü konuşacağız. Neden mi? Çünkü on dokuz Kasım Cuma günü, e, güzel bir ay tutulması var. Güzel olması dileğimizle. Neden mi? Çünkü bu ay tutulması, parçalı ay tutulması arkadaşlar, e, neyi gösteriyor? Aynı zamanda Algol, yani Medusa'yla, e, beraber olan bir tutulma arkadaşlar. E, sabit yıldızlarda, e, Algol dediğimiz zaman sert enerjilerin, şiddeti, e, sert enerjilerin olduğu, şiddetin olduğu, insanların birbirini kırıp döküp parçaladığı, e, dediğim gibi az önce şiddet olayların tırmandığı, e, zamanları işaret eder aslında, e, transite baktığımız zaman. Peki sadece Algol mu etkiliyor? Hayır, çünkü tam bu tutulma esnasında arkadaşlar Uranüs-Mars karşıtlığı da var. Nasıl bir şiddet, nasıl bir böyle sert enerjiler, <laughs> şeylerin savaşı, enerjilerin savaşı diyebiliriz. Tabii biz burada, e, aralarında kalıyoruz. Bu enerjiden etkileniyoruz arkadaşlar. Peki bu enerjiler bizleri nasıl etkiler? Özellikle ama özellikle insanlar arasında sen ben kavgasının çok olduğu, eee, çekememezliklerin çok fazla olduğu, duyguların çok fazla hassaslaştığı bir dönem, eee, kişiler arasında maddi kavgaların da çok olduğu bir dönem. Eee, şimdi bu tutulmayla beraber bir de Aralık'ta da bir yay tutulması yaşayacağız arkadaşlar. Bu tutulmalardan sonra maalesef şimdi bu tutulmamız da bir boğa burcunda gerçekleşecek ve maddi anlamda bizim de zarara uğrayabileceğimiz, kayıplarımızın fazla olabileceği, ödemelerimizin yüksek olacağı ve döngülerimizin değişeceği bir döneme giriyoruz maddi anlamda arkadaşlar. Bu tutulmalar artık neyin başlangıcı? Bir iki yıllık döngünün, e, dünya çapında, e, küresel ekonomik bir bozulmanın insanlar üzerinde, e, etki etmeye başlayacağı bir dönem arkadaşlar. E, o yüzden, e, tutumlu, tutumlu olmak demeyelim de kötü günler için para biriktirmek demeyelim. Bunun enerjisini çağırmayalım ama, e, gerçekten, e, para akışımıza dikkat etmemiz gereken ve, e, dengeleri iyi kurmamız gereken, hesapları iyi yapmamız gereken bir döneme giriyoruz maddi açıdan. Çünkü, e, Boğa burcunda olan toprak elementinde olan bu tutulma bizim üretim faaliyetlerimizi de derinden etkileyecek biliyorsunuz. Üretim yoksa, tarım yoksa, e, ekonomik anlamda da zararları görebileceğimiz bir dönem arkadaşlar. Tutulmalar, e, bizim hayatımızda çok fazla şeyi ifade ediyor aslında. Ruhsal anlamda da, e, bir bocalamaya girdiğimiz, bilinçaltımızın artık iyice, e, devreye, e, girdiği ve özellikle ama özellikle Medusa'da bilinçaltımızın ortaya çıktığı, bilinçaltımızdaki canavarın, <laughs> canavar diyeyim ona, o altta gizlediğimiz, sakladığımız canavarın ortaya çıktığı, e, bir sabit yıldız arkadaşlar. Bir de bu dönemde özellikle ama özellikle boğaz rahatsızlıkları artabilir. Çünkü e, bu sabit yıldızın etkisi e, insanlar üzerinde genelde boğaz e, çakrasıyla, boğazla alakalıdır. Peki bu nelere sebep olur? Şöyle bir baktığımız zaman e, kişide sürekli boğaz ağrısı, kuru boğaz, e, yutkunması, böyle kuru kuru yutkunursunuz. Sanki kesi, bakın şu an benim var mesela. <laughs> Gerçekten boğazımın tam ortasında sanki bir düğüm var ve böyle hareket ettirmiyormuşum, kurumuş gibi hissediyorum. E, ve birçoğunuz da şu an boğaz rahatsızlığı yaşıyordur. Çünkü e, direkt e, boğaz çakrasını etkiliyor arkadaşlar ve özellikle ama özellikle boğaz çakrası deyince aklımıza ne geliyor? Kendini ifade etme zorunluluğu. Kimse beni dinlemiyor, kimse beni dinlemiyor, kimse bana saygı duymuyor e, diyen birçok insan olacak etrafınızda. Beni dinle, beni gör, bana saygı duy diyen, özgüven problemi çok yüksek e, olan e, kişilerin kendini daha çok ön plana atacağı bir dönem aslında bu arkadaşlar. Şimdi aslında Algol sabit yıldızı bakış açımızı değiştirdiğimiz zaman hem şifacıdır hem zehirdir. Tıpkı Şiron gibi. E, şimdi Şiron'un Şiron'un e, konumu biraz daha farklı ama Algol'ü biraz da buna benzetebiliriz. Neden mi? Çünkü bu dönemde yaşadığımız ayrılmalar, kavgalar e, ve şiddet. Bu arada köpekler de durmuyor. Onlar da ay tutulmasından şimdiden etkilendi galiba. E, ne diyorduk? Bak bana da unutturdular. E, hayatımızda şeyden bahsediyoruz değil mi? Hem zehir hem de e, şifacıdır diyorduk. Yaşadığımız e, kayıplar, acılar e, ve canımızı yakan her şey aslında bizim şifalanmamızı başlatıyor arkadaşlar. Çünkü gerçekten yara almayınca insan iyileşemiyor. Yani içteki zehir dökülmeyince insan iyileşemiyor. İçteki zehir nasıl dökülüyor peki? Aldığımız yaralarla. Aslında hani e, bu konunun özü şey, her musibette bir hayır vardır, her şerde bir hayır vardır sözü bunun en güzel açıklayıcısı arkadaşlar. Evet, her şerde bir hayır vardır. Bizim bittiğini zannettiğimiz, kaybettiğimizi zannettiğimiz, canımızın yaktığını zannettiğimiz her şey bizim şifalanmamıza vesile oluyor aslında. Şimdi burayı şöyle bir toparladık. Ee, bir de size şundan bahsetmek istiyorum. Allah nasip ederse Türkiye saatiyle Cuma günü saat sekiz buçukta muhteşem bir dolunay, frekans yükseltme dolunay çalışması yapacağım Instagram'da. Bu benim için ilk deneyim olacak arkadaşlar ve ödevler verdim e, takipçilerime. Eğer siz de katılmak isterseniz hemen bugünden itibaren e, evinizin dört köşesinde e, böyle sirkeleri sabahtan akşama kadar bekletin arkadaşlar ve dökün. Çünkü arınma zamanı, dolunay, ay tutulması, arınma, temizleme, bizden giden, bizden uzaklanan, uzaklaşan her şeyden kurtulduğumuz, arındığımız, temizlendiğimiz bir dönem aslında. Şimdi Medusa'dan bahsettik, e, ay tutulmasının etkisinden bahsettik. Fakat, fakat bakın şunu altını çize çize söylüyorum arkadaşlar.
Bizler hırslı, hırslarımızı doğru, ııı, hareket ettirdiğimiz sürece çok güzel sonuçlar alırız. Yani kuru kuruya bir hırs değil de, çünkü alkol aynı zamanda odaklanma enerjisini bize daha çok verir. Ee, burası güzel bir seçenek oldu mu bilmiyorum. Böyle arabalar, kalabalıklar, biraz fazla sesler size geliyordur eminim ama, e, buranın enerjisini çok sevdim. Sarkacımla ölçtüm, çok yüksek çıktı buranın enerjisi ve sizinle buradan bir paylaşım yapmak istedim. Ee, hırslar, hırslar, hırslar. Biz hırsımızı ne kadar çok yönetebilirsek o kadar çok başarılı oluruz arkadaşlar. Özellikle odaklanmanın ön planda olduğu bu ay tutulması, parçalı ay tutulması, dolunay zamanında muhteşem bir arınma programı hazırladım size. Geçen hafta Göbekli Tepe'de çok güzel bir çalışma yaptık şifacı arkadaşlarla beraber. Ne iyileşmeler oldu, ne güzellikler oldu bilemezsiniz. Bu dolunay çalışmasına neden katılmalısınız? Çünkü bizi bu döngüyle beraber maddi anlamda biraz zorlayacak artık yıllara girmeye başladık. Her şey bir enerji. Dünyada aslında biz de bir enerjiyiz. Yani biz de enerjiden yaratıldık. Ee, kodlamalarımızı, yönelimlerimizi nasıl yaparsak, kendimizi nasıl uyumlarsak bu yılları daha güzel geçirebiliriz arkadaşlar. O yüzden bu dolunay çalışması zihnimizi kodlamamız açısından çok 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 önemli. Ve arınmamız için. Niye arınacağız? Niye niyet edeceğiz? Bizden giden kim ise, bizden giden ne ise hayrına gittiğine, yerine gelecek olan her şeyin güzellikle, bollukla, zenginlikle geleceğine inanmak ve kendimizi o şekilde kodlamak, o şekilde yönlendirmek en güzeli. Çünkü, e, bizler arkadaşlar hayatta neyi istersek, neden korkar ve neyi ümit edersek hep onların arasında gider geliriz, gider geliriz. Veya korktuğumuz şeylerin pençesinden kaçtığım, ka-, kaçacağımızda hamster'ın o dönen çarkı vardı ya, hep gittim gittim zanneder ama aynı yerde durur. O çarkın içerisinde dönen bir hamster gibi oluruz arkadaşlar. O yüzden bakış açımızı değiştirelim. Bu donula, bu dolunay bizden sabit fikirlerin gittiği, e, bizden kötü insanların gittiği, kötü, kötü beraberliklerin gittiği, e, kötü enerjilerin gittiği bir dolunay olsun. Ruhunuzu arındırın. Özellikle sirke meditasyon, sirke ile beraber yapacağımız bu meditasyonda bolluk ve zenginlik yüklemesinde, e, yani zihinsel yüklemesinde çok önemli çalışmalar yapacağız arkadaşlar. Mutlaka ama mutlaka, e, katılın diyorum. Şimdi bir de şunu da söylemek istiyorum size. Hani dedim, demiştim ya az önce, bu Medusa yani algol bizim en çok boğaz çakramızı etkiliyor diye. E, Meditasyonda da bunun çalışmasını yapacağız. Fakat normalde rutininizde de, e, beyaz bir, e, pardon mavi bir eşarbı, bakın tam da benim üzerimde mavi bir eşarp, mavi bir eşarpla ya da mavi bir ış, e, işte mavi bir eşarbı üzerinize koyarak onun enerjisini çekerek ya da zihninizi mavi süzen bir enerjiyle beraber boğazınızı temizlediğinizi, arındığınızı, şifa, şifalandığınızı da imaje edebilirsiniz arkadaşlar. İmajinasyonlar çok önemli. Neden mi? Onun enerjisini kendimize çekmek için, rahatlamak için, istediğimiz bolluk ve zenginlik içerisinde olmak için. İlla maddi anlamda değil arkadaşlar. Bolluk, zenginlik deyince, e, sadece para gelmesin aklımıza. Aşk da, sevgi de, huzur da bolluk. Bakın nasıl köpek havlıyor, gördünüz mü? Az önce de söylemiştim. Onlar her şeyi biliyorlar aslında. Bu Algol'ün enerjisini de biliyor. Mars-Uranüs karşıtlığının insanlar üzerindeki o büyük baskısı. Özellikle kadınların arasındaki sürtüşmeler, bakın şeyler, Medusa bunu da ifade eder. Aslında kadının kadına vereceği zararı da ifade eder. Kadının en çok canını kadın yakmasını da ifade eder aslında. Çünkü mitolojisi de buna dayanır aslında arkadaşlar. Mitolojiyle ilginiz var mıdır bilmiyorum ama şöyle bir Medusa'nın hikayesine bakarsanız daha rahatlıkla anlayabileceksiniz diyorum. Ben hepinizi ama hepinizi istisnasız hepinizi Instagram'daki canlı yayınıma bekliyorum. Mutlaka katılın arınmaya, bereket, bolluk, zenginlik, sevgi, huzur, şifa, bunların hepsinin enerjisini kendimize çağırmaya sizi bekliyorum. Ve özellikle bakın şunu da söylüyorum. Biliyorsunuz doğal taşlar konusunda çok fazla çalışmalar yapıyorum. Ee, bu dönemlerde hayatında ani gelişmeler olan, ani iniş çıkış olan herkesin ama herkesin mutlaka bir, bir floriti, bir kristal kuarsı, dumanlı kuarsı, e, bir e, mesela e, kütle, e, ham kütle olan yakutu, ham kütle, yani bunlar çok önemli. Ham kütle olan yakutu, oniksi, özellikle yakutla beraber oniksi mutlaka evlerinde bulundurması gerekiyor o kişilerin hayatında köklü ani değişiklikleri olan, odaklanamayan kişilerin. Çünkü biz o enerjileri kendimize çağırmamız gerekiyor arkadaşlar. Ben e, yıllar önce bu serüvenime başlamadan önce işte öğretmenlik hayatıma devam etmeyip bu serüven diyeyim, bu e, şifacılık, serüven demeyeyim, şifacılık yolculuğuna çıktığımda, gönül verdiğimde çok kişi beni yolundan çevirmeye çalıştı. Taş nedir dedi ya. Sen dedi Allah'a şirk koşuyorsun, şöyle yapıyorsun, böyle yapıyorsun. <laughs> Ama gördüm ki İnsanlar hiçbir şey bilmiyorlar ve birçok insan da bilmediği şeyin düşmanı. Dediler ki biyoenerji Yahudi işi, kafir işi, ne bileyim sen Hinduizm yansıtıyorsun. Ne alakası var? O zaman bana Mü'min suresini açıkla. Dediler ki bilinçaltı da, e, işte, e, bilinçaltında insanın enerjisini yönetmesi diye bir şey olamaz. Bunlar saçmalık dediler. Ama baktık ki ne dedi Yusuf suresinde? Yusuf, sen istemeseydin biz seni zindana koymazdık dedi. Yani sen onun, e, şimdi günümüz diline çevirdiğimiz zaman sen onun enerjisini evrene göndermeseydin bunu yaşamazdın. Bakın ayetlerin günümüzdeki uyarlanmış anlamlarıyla söylüyorum. Aslında şu, biliyor musunuz? Konunun özü bütün şifa kanallarının, bu bilinçaltı olur, biyoenerji olur, sarkaç olur, doğal taş, bütün şifa kanallarının temelinde dinimiz var. Dinimizi bilmediğimiz için ve bilmediğimiz her şeyin düşmanıyız arkadaşlar maalesef. Evet, bugünlük böyle kısacık bir video olsun. Ee, size işte bu, e, Instagram'daki canlı yayından bahsetmek istedim. Ay tutulmasından bahsetmek istedim. Enerjinizi yükseltin. Bu e, sıkıcı enerjinin özellikle sizi iyiye hay-, e, sevk etmesine, hayra, bolluğa, zenginliğe sevk etmesine, e, temenni ediyorum arkadaşlar. Kendinize komut verin. Arındır deyin kendinizi. Hatta bu videonun altına şöyle bir, e, yorum yazın. Zihninize, kendi zihninize komut verin. Tamam mı? Nasıl bir komut verelim mesela? Yorumlara şunu yazalım. Zihnini, bedenini, ruhunu arındır. Bakın kendinize emir veriyorsunuz. Bilinçaltınıza emir veriyorsunuz. Tamam mı? Ruhunu, bedenini, zihnini, zihnini arındır yazın yorumlara, tamam mı? Ben de sizinle beraber her okuduğumda kendimi uyumlamış olayım. İnşallah kendinize de kanca atmayı unutmayın. Aşağıdaki video, videolarda bundan bahsetmiştim. Şöyle yapayım da birazdan <laughs> Serkan Bey oraya ekler nasıl olsa. Ee, oraya da orada da izleyebilirsiniz arkadaşlar. Peki. Güzellikler, sevgiler, huzur, istediğiniz her şey sizinle olsun. Rabbim hepimize göz aydınlığı yaşatacak ilimler öğrenmeyi, kendisine yaklaştıracak, kainatın sırlarını çözecek ilimler öğrenmeyi nasip etsin inşallah. Allah'a emanet olunuz. Kanalımı beğenip abone olduğunuz için çok teşekkür ederim. Görüşmek üzere.